Bulgur, isot, kıyılmış et, salça, soğan, maydanoz ve çeşitli baharatların yoğrulup karıştırılmasıyla hazırlanan, pişirilmeden tüketilen yöresel bir ürün olan çiğ köfte pek çok restoranda ikram edilirken zincir bayilerin yanı sıra marketlerde de özel olarak açılan reyonlarda satışa sunuluyor. Avrupa Birliği standartlarına uyum amacıyla iki bin sekizde yapılan bir düzenlemeyle içinde et kullanımı yasaklanan çiğ köfte özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde evlerde de genellikle etli olarak yapılıp tüketiliyor. Ç Ü Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Işıl Var, öğrencileriyle birlikte laboratuvar ortamında Türkiye'de severek tüketilen çiğ köftenin mikrobiyolojik açıdan insan sağlığı üzerindeki etkisini inceledi. Çalışma kapsamında marketlerden, zincir bayilerden ve restoranlardan alınan çiğ köftelerin yanı sıra öğrenciler evlerde aile bireylerinin yaptığı örnekleri de laboratuvara getirdi. Ayrıca Profesör Doktor Işıl Var'la öğrenciler laboratuvar koşullarında tüm malzemeleri steril hale getirerek çiğ köfte yaptı. Tüm bu örnekler incelendiğinde etli olan çiğ köftelerin tamamına yakınında salmonella bakterisine rastlanırken etli ve etsiz diğer örneklerde ise kötü hijyen koşullarından kaynaklanan E. coli ve E. coli sıfır bir elli yedi H yedi adı verilen bağırsak kökenli bakteriler görüldü. Çalışmada ürünlerin mikrobiyolojik açıdan kirli olduğu ortaya kondu. Araştırmayla ilgili bilgi veren Profesör Doktor Işıl Var şöyle konuştu. Gıda incelemeleri uzun yıllar alan çalışmalar gerektiriyor. iki binli yıllarda başladığım bu çalışma hala ara ara devam ediyor. Bu kapsamda dışarıdan aldığımız örneklerin yanı sıra öğrencilerimle laboratuvar ortamında da çiğ köfte yaptık. Hatta öğrenciler aile bireylerinin yaptığı çiğ köfteleri de getirdiler. El ile hazırlanan ve ısıl işlem görmeyip pişirilmeden sofralara getirilen geleneksel birçok gıda ürününün sağlık açısından risk taşıdığı konusunda uyarılarda bulunan Profesör Doktor Işıl Var, çiğ köftelerde görülen bu sorunun temel nedeni bu ürünlerin hijyenik olmayan koşullarda elle hazırlanması ve sonrasında da ısıl işlem görmemesidir. Eğer gıdadan kaynaklanan bir riskten korunmak istiyorsanız bu ürünü evde dahi hazırlayacak olsak, temiz ortam, kişisel hijyen, temiz eller, temiz su, sebze ve yeşilliklerin iyi yıkanması, etin kaliteli olması ve mümkünse şu an çiğ köfteye hiç et konmaması ama içine konulan her şeyin çok iyi temizlenmiş, yıkanmış olarak hazırlanması, steril eldivenlerle yoğurma işleminin yapılması gerekiyor. İşletmelerde üretilen ürünler açısından da koşullar aynı olup mümkünse bu tür yerlerin denetlemelerinin artırılmasını önerebilirim diye konuştu.